Bir de bunların hepsi hukuk fakültesi mezunu. Bir de üniversitelerin durumu var. Kardeşim siz kimlere nasıl diploma veriyorsunuz ya? Ha, öyle mi? Bilmem vallahi.
Var mı istediğiniz bir diploma hocam?
<chuckles>
Varsa şey yapalım.
Yani eğitimin ne kadar niteliksiz olduğunu ya. Ya
Demeyin öyle. Demeyin öyle. Öyle diploması olanlar var. Kırmayın insanları.
meslek onuru denen bir şey var değil mi? İşin gereğini yapmak. Şimdi sen hastaya bile bile yanlış teşhis koyan bir doktor olur ise bu yargının yaptıklarını da normal karşılamak lazım.
Meslek neyi?
Onuru.
Çok eski şeyler bunlar hocam.
Depase, aşılmış geçilmiş.
Yeni dünya hocam ya. Ne onuru. Takmayın böyle şeyler.
Öldü.
İyi olacak.
Bence de.
İyi olacak. Bir şekilde iyi olacak.
Bence de. Hiç enseyi karartmaya gerek yok. Bak ne güzel umutlu şeyler konuştuk.
<chuckles> Güldük, eğlendik.
<laughs>
Yani %31'le kapanacak diyorlar. Hocam aralığın 28'inde bir açıklama yapıp biz kasımda %33 demiştik ama 40'ı buldu da denebilir.
Ya çok büyük ülkelerin yumurta fiyatını düşürmemesi herhalde onların isteyerek yaptığı bir espridir.
Sağlığa zararlı yumurta.
<chuckles> Öyle mi? Niye?
Kolesterol.
Kolesterolsüz yumurta var. Rekabet üstü.
O da yapı.
Yumurtacılar birbirleriyle rekabet ediyor ya. Kolesterolsüz yumurta ürettiğin vakit.
Ya vatanınız için yemeyiverin yumurta hocam. Almanlar nasıl yaptı?
Evet, evet.
Bir zeytini 8'e böldü Almanlar hocam, yediler falan. Böyle hikayeler var ya, zeytini 8'e böldü Almanlar.
Evet, 8'e bölmek zeytini süpermiş o ya.